Bayramlaştık ya, bu ne bayramlaşması?
Hacı Cavcav, bayramlaşma kötü mü?
Bayramlaşma kötü değil de bu kadar da olmaz Hacı Cavcav.
Dün bayramlaştık ama ben bahşişimi alamadım.
Senin işin şimdi
Kolay gelsin Karagöz'üm.
Kolayı başına gelsin.
Kola niye benim başıma geliyormuş?
Öyle demedim Karagöz'üm, senin işlerin de iyi olsun dedim. Hay hak Karagöz'üm, hayırlı sabahlar.
Sana da Hacı Cavcav.
Ramazan bayramı mübarek olsun Karagöz'üm.
Senin de mübarek olsun köfte hor.
Karagöz'üm gel beraber camiye bayram namazı kılmaya gidelim.
Tamam ama önce bayramlaşalım, temenna edelim.
Dün bayramlaştık ya, bu ne böyle bayramlaşması?
Hacı Cavcav, bayramlaşma kötü mü?
Bayramlaşma kötü değil de bu kadar olmaz Hacı Cavcav. Hak Karagöz'üm, hayırlı sabahlar.
Sana da Hacı Cavcav.
Ramazan bayramı mübarek olsun Karagöz'üm.
Senin de mübarek olsun köfte hor.
Karagöz'üm gel beraber camiye bayram namazı kılmaya gidelim.
Tamam ama önce bayramlaşalım, temenni edelim.
Başla. Dün bayramlaştık ya, bu ne? Bu ne bayramlaşması?
Hacı Cavcav, bayramlaşma kötü mü?
Bayramlaşma kötü değil de bu kadar olmaz Hacı Cavcav.
Dün bayramlaştık ama ben bahşişimi alamadım.
Senin işin şimdi belli oldu.
Ne işiymiş o bakalım?
Senin benden bahşiş istemen, senin gözün parada kalmış.
Bayramda ne yapılır Hacı Cavcav?
Ne yapılır?
Şeker de yemek de lazım.
Var mı bizde şeker tabağı?
Vardır elbet, seni gidi bal kabağı.
Ah Karagöz'üm, öyle olmaz. Büyüklere saygı, küçüklere sevgi göstermek lazım ama.
Vallahi bana ne? Ne kadar harçlık verirlerse o kadar saygı görürler.
Ah Karagöz'üm, bugün Kurban Bayramı'dır bilir misin?
Ne? Kurban mı yiyelim Hacı Cavcav?
Ne yemesi ya? Kurban Bayramı kurban.
Ne yapacağız Hacı Cavcav?
Yaş. Ah ne harçlığı Karagöz'üm, bugün bayram bayram.
Harçlık vermezlerse ben gelmem.
Karagöz'üm nasılsın?
İyiyim Hacivat'ım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün bayram bilir misin?
Ne bayramı Hacivat?
Karagöz'üm ben bu işten vazgeçtim. Sen beni anlaşılan adama rezil edeceksin.
Sakallarımızı değiştirelim de benim yerime sen git öyleyse.
Karagöz gider. Adam odada oturmuş seni bekliyor.
Ne olacak şimdi?
Kapıyı örter ve güzel bir selam verirsin.
Selamımı almazsa pataklarım. Ben de içeriye sen gel diye bağırırım.
Öyle şey olur mu? Kapıyı yavaşça açıp içeriye girersin. Sonra ne yapacaksın?
Yok ki ben.
Karagöz kapımı çaldı diye arkadaşım polis çağırsa ne olacak?
Allah iyiliğini versin. Yani kapının kenarına parmağınla tık tık diye vurursun.
Hay hay, onu yaparım.
Aferin. Sonra içeriden gel diye bir ses duyunca ne yapacaksın? Ama ben yemek yiyemiyorum Karagöz'üm. Yemek yiyene afiyet olsun denir.
Aman Hacı Cavcav, sen bende akılımı bıraktın. Ellerine sağlık diyecektim. Dün ben hastayken getirdiğim çorba çok lezzetliydi. Onun için teşekkür edecektim. Zahmet etmişsin. Senin de başın iyi olmuş Hacivat.
Saçlarımı kestirdim, onu mu diyorsun Karagöz'üm?
Evet, saatler olsun Hacı Cavcav.
Öyle denmez Karagöz'üm, sıhhatleri olsun denir.
Özür dilerim Hacı Cavcav. Ben buraya niye gelmiştim? Şimdi hatırladım. Sana afiyet olsun demeye geldim. Kolay gelsin Karagöz'üm.
Kolayı başına gelsin.
Kola niye benim başıma geliyormuş?
Öyle demedim Karagöz'üm, senin işlerin de iyi olsun dedim. Bayramlaştık ya, bu ne bayramlaşması?
Hacı Cavcav, bayramlaşma kötü mü?
Bayramlaşma kötü değil de bu kadar da olmaz Hacı Cavcav.
Dün bayramlaştık ama ben bahşişimi alamadım.
Senin işin şimdi.